Ve pekiştirme testi 10'un birinci sorusuyla başlıyorum. Homeostazinin sağlanmasında bu özelliklerden hangileri <clears throat> endokrin ve sinir sisteminde ortak olarak gerçekleşmez demiş. Hedef organı kan yoluyla uyarma. Şimdi bu endokrin sisteme ait bir özellik. Nereden biliyorum? Endokrin sistemde ne var? Endokrin bezler. Yani iç salgı bezleri. Peki iç salgı bezleri ne salgılıyorlar? Hormon. Hormonlar ne yoluyla taşınıyor? Kan. Dolayısıyla bu endokrin sisteme ait bir özellik. Etki süresinin kısa olması. Bu direkt sinir sistemine ait bir özellik. Çünkü sinir sisteminde uyartılar elektrokimyasal yolla gidiyor. Hem çok hızlı hem de etki süresi çok kısa. Etkisinin uzun süreli olması. Bu endokrin sisteme ait bir özellik. Çünkü hormonlar kan yoluyla taşınıyorlar. Etkileri uzun sürdüğü gibi, hatta hormonal bir sorununuz varsa uzun sürede, yani geç bir zamanda anlaşılır. Uzun süre sonra anlaşılır. Tedavisi de uzun süre sürer demiştik. Hedef organın uyarılmasında kimyasalların kullanılması. Bunu hem o endokrin sisteme hem de sinir sistemine alırım. Çünkü endokrin sisteme alıyorum zaten kimyasallar direkt hormonlar. Sinir sistemini alıyorum çünkü nörotransmitterler var. O yüzden hangileri ortak olarak gerçekleşmez? 1, 2 ve 3 diyorum. 2. Hipofizin ön ve arka lobuna ait olan hormonlar bu özelliklerden hangilerine ortak olarak sahiptir? Hipofiz bezi hücrelerince sentezlenmiş. Şimdi bir kere biz şunu biliyoruz. Hipofiz bezinin ön lobuna ait olan hormonlar hipofiz bezi tarafından salgılanıp, sentezlenip hipofiz tarafından salgılanıyorlar. Hipofizin arka lobundaki hormonlarsa hipotalamus tarafından sentezlenip hipofizin arka lobu tarafından salgılanıyorlar. Dolayısıyla hipofiz bezi hücrelerince sentezlenme arka loblardan dolayı olmadı. Hipofizden kana salgılanma, evet, ön lobda da arka lobda da hipofizden kana salgılanıyor, doğru. Hipotalamus hormonları tarafından denetlenme, hipofizin ön lob hormonları hipotalamus tarafından denetleniyor, tamam mı? Bu durumda cevabımız yalnız 2. Üçüncü sorumuza geldik şimdi. ADH hormonu ile ilgili bilgi vermiş bize. Diğer adı vazopressin olarak adlandırılan bir hormondur. Yes, bunu biliyoruz zaten. Bu hormon hipotalamusta sentezlenir. Hipofizin arka lobunda depolanır. Bunu da biliyoruz. En önemli görevlerinden biri, evet, böbreklerden suyun geri emilimini sağlamak. Umarım aynı anda söylemişizdir. Bu bilgiye göre kana gönderilen ADH yani vazopressin miktarının artması ile hangileri meydana gelir? Şimdi ADH artınca Böbreklerdeki su emilimi kesinlikle artar. Şimdi böbreklerdeki su geri emilirse bu sefer idrara gidecek olan su emilip vücuda geri geldiği için idrarın suyu daha az olur. O yüzden idrardaki su miktarı azalır. Azaldığı için hipertonik idrar olur. Yani suca az, maddece daha yoğun olan doğru. Kandaki su miktarı azalır demiş. Hayır, böbreklerden suyu geri emdiysem kanımdaki su miktarı da vücuduma geri döndürdüğüm için artmış olacak. Yalan söylüyor. Yani cevabımız 2, 3, 4. Dördüncü soruya geldik. Tiroksin hormonu ile ilgili hangileri doğrudur demiş. Basit. Hadi yapalım. Vücudun tüm hücrelerine etki eder. Eder. Zaten vücudun tüm hücrelerine etki eden iki tane hormon vardı. Bir tanesi TTH, bir tanesi tiroksin. O yüzden doğru. Hücrelerin oksijen kullanımını arttırır. Yes, arttırır. Çünkü daha fazla oksijenli solunum yapmak ister hücreler. Kandaki oranı sadece hipofiz tarafından denetlenir demiş. Şimdi biyolojide biliyorsunuz sadece hepsi mutlaka tümü tamamı falan diyorsa kesin orada bir tuhaflık vardır. Çünkü kesinlikle istisna oluyor. Dolayısıyla sadece hipofiz tarafından denetlenemez. Cevabımız 1 ve 2 olacak. Beşinci soruya geldim. Bir insanın kanında glikoz düzeyi normalin üzerinde ve idrarında glikoza rastlanıyorsa hangi endokrin bez ve hormon gruplarının yetersiz çalıştığı düşünülür demiş. Şimdi kandaki glikoz düzeyi normalin üzerinde, yani düşmesi gerekirken düşmemiş ve idrarında glikoza rastlanıyor. Kesinlikle insülinle ilgili bir problem var. Çünkü insülinin görevi kandaki glikoz miktarını düşürmekti. Biliyorsun glikozun fazlasını karaciğere glikojen olarak depo etmekti. Ama burada düşmemiş. Glikoz normalin üzerindeymiş ve idrarda glikoza rastlanıyor. Büyük olasılıkla birey şeker hastası. Cevap Ceyhan. Altıncı sorumuza geldik. Bu olayın gerçekleşme sırasında doğru olabilmesi için hangi iki basamak yer değiştirmelidir diye soruyor. Sağlıklı bir insanda kandaki kalsiyum miktarının düzenlenmesi sırasında parathormonun kandaki seviyesinin artması, paratiroid bezinin uyarılması, kandaki kalsiyum miktarının normalin altına düşmesi, kemiklerden kana kalsiyum geçmesi. Şimdi önce kandaki kalsiyumun normalin altına düşmesi lazım. Düşsün bu. Düştükten sonra paratiroid bez uyarılsın. Paratiroid bez uyarıldıktan sonra parathormonun kandaki seviyesi artsın. Çünkü paratiroid bez parathormon salgılayacak. Parathormon da ne yapacak? Kemiklerdeki kanı kalsiyuma geçirmiş olacak. Yani şu yerinde 2, 4 de yerinde ama 1 ve 3'ün yer değiştirmesi gerekiyor. Geldik 7. sorumuza. Aşağıdaki bazı endokrin bezlerdeki sorunlardan kaynaklı hastalıkların özellikleri verilmiş. Bunlar dikkate alındığında hangisinin açıklaması yukarıda verilmemiş? Hadi bakalım. ADH eksikliğine bağlı olarak vücuttan fazla su atılması ve kanın ozmotik basıncının artmasıdır. Zaten ADH eksikliğinden bahsediyorsa direkt şekersiz şeker hastalığıdır diyebiliriz.
Çünkü ADH böbreklerden suyun geri emilmesini sağlıyordu. Eğer ADH eksikliği söz konusuysa böbreklerden su geri emilemiyordu. Vücut susuz kalıyordu. İdrar gidiyordu. İçtiğimiz su tamamen idrar olarak gidiyordu. Ve vücutta şekersiz şeker hastalığı oluşmuş oluyordu. Tiroid bezinin tümör gibi nedenlerle fazla tiroksin salgılaması ve bunun sonucu olarak kilo kaybı, sinirlilik, gözlerin öne fırlaması gibi belirtilerle ortaya çıkan bir rahatsızlıktır. Kendisi direkt hipertiroidizmden bahsediyor. Aldosteron eksikliği sonucu kan basıncının düşmesi, enfeksiyonlara direncin azalması ve derinin bronz ya da tunç rengini alıyor olması Addison hastalığının tanımının ta kendisidir. İnsülin reseptörlerinin olmaması durumunda kanda glikozun artmasıdır. Bu da tabii ki de diyabettir ve tip 2 diyabet özellikle biliyorsun insülin var ama reseptörler çalışmıyor. Özellikle sonradan gerçekleşen beslenme bozukluğuyla ortaya çıkan diyabete tip 2 diyabet diyorduk. O yüzden buraya da A diyorum ve cevabı verilmeyen tetani. Tetani biliyorsun kaslardaki kramp burada verilmemiş. Şimdi 8. sorumuzdayız. Hem de 2011 LYS sorusu. İnsanda bu durumlardan hangileri vazopresin yani ADH hormon salgısını uyarır? Kanda sodyum miktarının azalması, kandaki protein yoğunluğunun azalması, plazma ozmotik basıncının artması demiş. Şimdi biliyorsun ADH böbreklerden suyun geri emilimini sağlıyor. Aynı zamanda kanın ozmolaritesini ayarlamış oluyor. Şimdi kandaki sodyum iyonları azaldığı için böbreklerden suyun geri emilmesi tetiklenmez. Veya kandaki protein yoğunluğunun azalması da aynı şekilde suyun geri emilmesini tetiklemez. Ha ama deseydi ki bana kandaki protein yoğunluğunun artması deseydi o zaman kanın ozmotik basıncı artardı, suya duyduğu ihtiyaç artardı ve ADH salgısı artardı. O yüzden bu da olmuyor. Ama plazma ozmotik basıncının artması aynı zamanda kanın suya duyduğu ihtiyacın artması anlamına geliyor. Bu yüzden cevabımız yalnız 3. 9. soruya geldik şimdi. Tiroksin miktarı önce artmış sonra azalmış gördüğün gibi. Tiroid bezinden salgılanan tiroksin miktarının değişimini göstermiş. Tamam. Tiroksin metabolizma hızını kontrol eden ve hipofizin TSH salgısıyla kontrol edilen bir hormondur. Bunu da biliyoruz zaten. Buna göre grafikte gözlenen değişimlerle ilgili hangileri söylenebilir demiş. Şimdi tiroksinin normal değerin üzerine çıkması hipofizden salgılanan TSH salgısının azalmasına neden olur. Tiroksin normal değerin altına düştüğünde birim zamanda kullanılan oksijen azalır. Tiroksinin azalması kandaki TSH miktarının artmasına neden olur. Hangileri söylenebilir demiş. Şimdi bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Tiroksin oksijenli solunum hızını kontrol eder ve tüm vücut hücrelerini etki eden bir hormon, değil mi? Aynen. Bu durumda eğer tiroksin normalin altına düşerse birim zamanda kullanılan oksijen elbette azalacaktır. Bak bunu laps diye bulduk zaten. Onun dışında tiroksinin artışı TSH'ı azaltır. Tiroksin yeteri kadar arttığı zaman TSH miktarı azalacaktır. O zaman şuraya yazıyorum.
Tiroksin artarsa TSH azalır. Çünkü niye salgılansın ki TSH başka türlü? O zaman tiroksin normal değerin üzerine çıkarsa TSH azalır, doğru. Tiroksin azalırsa kandaki TSH artar. Bu da doğru. Bu durumda cevabımız Edirne. Bu sorumuza geldik şimdi. Aşağıda bazı hormonlar ve bu hormonların denetlediği bazı olaylar ifade edilmiştir. Bu olaylardan sadece erkek bireyde gözlenen aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir? STH etkisiyle kaslarda protein sentezinin artması bu kadınlarda da oluyor. Tiroksin hormonu etkisiyle metabolizmayı hızlandırma kadınlarda da olabiliyor. Melanosit uyarıcı hormon etkisiyle yazın derinin renginin koyulaşması, evet, kadınlarda da oluyor. Kemikten kana kalsiyum geçişi için parathormon salgılanması bu da aynı şekilde kadınlarda da oluyor. Ama testosteron hormonu ile spermlerin olgunlaşması sadece erkeklerde oluyor. Böylece bu testin sonuna geldik.